Herkese selam arkadaşlar. Hello Neighbor'ın dördüncü bölümündeyiz. Bu bölümde yorumlarınızı okudum. Yorumlara göre hareket edeceğiz. Biz küçüktük ve şu anda büyümüş vaziyetteyiz. Evet, gidiyoruz şu anda arabayla. Ee, buralara atlamak istiyorum, evet. Arkadaşlar şu anda küçükten büyüğe doğru, yani büyüdük. Aradan epey bir zaman geçti. Ee, şimdi de ne yapacağız bakalım. Bu nasıl bir bagajdır abi? Şu anahtarı bir alalım. Galiba... Oha, telefon çalıyor lan buradan. Aha, açılmıyor kapı. Burada bir yerde telefon çalıyor. Evet, evin içinde bir telefon var. Şimdi eve nereden gireceğiz? Abi her yeri kapatmış. Wilson mı kapatmış acaba? Şöyle. La abi nasıl gireceğiz eve? Mouse'u sol klik yapmamız yeterliymiş arkadaşlar. Bahsettiğim gibi biz küçüktük ve şu anda büyümüş vaziyetteyiz. Ama gayet yakışıklı olmuşuz he. Yalnız burnumuz Pinokyo gibi olmuş. Bakalım telefona. Ne olduğunu anlamadım ama birazdan anlayacağız. Şimdi bakalım görevlerimiz neler. O alanı içim ürperdi. Neyse buraları geçiyoruz. Anlaşılan o ki Wilson'ın çivi çaktığı yere gideceğiz. Yanımıza bir şeyler alalım mı şöyle? Evet, şu anda Wilson'ın çok katlı evindeyiz. Arkadaşlar yaklaşık bir beş altı ay önce bu oyunu oynamıştım ve yine aynı mantık galiba. Onu deneyeceğim. Bir tane kızgın levye vardı. O levyeyi bulmaya çalışacağız. En son şöyle yapmıştım. Lan. Aktif et. Abi şunları bir atayım be. Evet, güzel. Kapıyı açabildim. Güzel. Şimdi şu camı patlatacağız.
Bir önceki bölümlerde şuradan zıplayıp şu karşıya geçmiştik. Ve şunlardan birine. Evet, doğruymuş arkadaşlar. Allah geliyor Wilson. Oğlum git lan. Eyvah. Wilson'ın seslerini alıyorum. Bura kilitli. Abi nasıl olur? Bir dakika. Ha tamam, doğru gelmişiz. Şimdi şunu aldık ya abi. Olmadı. Aa, az kalmıştı. Hayır, Wilson'ın sesini duyuyorum. Küçük bir malzeme gerekiyor bana. Ayakkabı olabilir belki. Deneyeceğim. Ha, şöyle iyice dibine yaklaşmamız gerekiyor. Aha. Oldu mu lan yoksa? Abi buralar çok değişmiş sanki. Aha, baga girdik. Evet, şu kızgın demiri alacağız. Oo. Güzel. Eyvah! <laughs> Wilson'a yakalandım. Olsun, en azından gündüz oldu, daha iyi oldu. Evet, bizim evde neler var? Bir cacık yok. Şurada bizim evden nasıl çıkıyoruz şimdi? He, buradan. Aynı yerden gideceğim. Wilson geliyor. Gelme lan, gelme lan. Eyvah! <laughs> Vallahi tam arkamda. Şu anahtarı alırsam işi çözeriz gibime geliyor. Lan. Abi burayı nasıl açacağız?
Güzel. Dur şimdi. Eyvah. Wilson. Abi beni yakaladı be. Ah, kuş beyinli Wilson. Abi tekrar deneyeceğiz şansımızı, yukarıya çıkmamız gerekiyor sanırım. Aynısıymış arkadaşlar. Bir dört beş ay önce de oynamıştım. O videoyu kaldırdım tabi. Ulan Wilson. Ulan Wilson git lan git. Şimdi Wilson'ın içeriye gitmesini bekleyeceğim. Sinekler minekler ötüyor. Şimdi Wilson içeri gittiği zaman yukarı kata çıkacağız. En üst kata doğru ufaktan gideceğiz. Galiba Wilson içeride. Bu sefer bu iş tamamdır. Lan! Hayır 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 hayır. Hayır git buradan ne olur. <laughs> Abi son anda yakaladı beni. Şimdi arkadaşlar. <laughs> Hain Wilson. Wilson'ın dikkatini çekmek lazım. Olmadı. Lan yanlışlıkla anahtarı atmayalım şimdi. Tamam. Şöyle yapalım mı? Wilson oraya giderken. Ya abi bu beni yakalayıp duruyor ya. Rahatsız edici ya. Çok tırsıtıcı bir şey abi. Of Wilson of of. Oğlum evin yurdun yok mu? Hiç uyumuyor musun lan sen? <laughs> Dikkatini oraya çektik. Eyvah, sanki Wilson'ın sesini duyar gibi oldum. Bu ne lan? Kumanda iş yapmaz. Kumanda işimize yaramaz.
Burada bir cacık yoktu. Evet, buradan bir şeyler yapıyorduk ama. Anam! Oha! Of abi delireceğim ya. Bu nasıl bir şeydir? Ben Wilson'a yapacağımı biliyorum. Wilson'a çok mükemmel, mükemmel bir oyun oynayacağız. Abi bir şey takıldı yine ya. Şuradan gideceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Oradan gideceğiz birazdan. Ha, burayı açmıştım ben. Doğru. Buradan gitmemiz gerekiyordu. Hadi koçum Ali Kemal. Ee, burada bir cacık yoktu. Bir üst kata çıkacağım. Bu ne lan? Çok mu üst kata geldik? Şuradan ineceğim bir dakika. Evet. Şöyle. Ha, şu tahtaları mı kıracağız? Burayı nasıl kırarız acaba? Evet. Şöyle sağımıza solumuza bakalım. Kıramayacağız gibi. Ha, önceden ben oynadığım zamanlarda şöyle bir şey vardı. Suya atalım. Şu yukarıda bir şeyler vardı. Onu almamız gerekiyordu. Suya da girilmez ki abi. Çatır çutur sesler geliyor lan buradan. Yok abi, burayla işimiz yok bizim. Bir kat daha ineceğim. Yo, daha fazla inemiyoruz. Abi burada tre- tren şeyi vardı ya. Kontrol edebiliyorduk onu. Lan oğlum nasıl çıkacağız? Bir devam edelim bakalım. Yok, buradan değildi. Tamam, bir aşağı kata ineceğim. Aa! Öldük lan.
Olmadı, tuzak işe yaramadı ya. Tuzak. Evet, tu- tuzağımız işe yaramadı. Tam ters te- ters tepti. Şimdi bakalım bu sefer geçebilecek miyiz? Wilson kapının önünde bekliyor. Evet, topuk. Topuk zamanı. Zıpla. Abi eminim ya burada bir şeyler yapıyorduk ama. Ah, tuzağa yakalandık. Çok güzel. Fena değil. Burada bir... Lan o ne öyle? Ah! Arkadaşlar burayı nasıl geçeceğiz ya? Kafayı yiyeceğim abi, çıldıracağım ya. Allah'ım ya Rabbim. Şuradan bir dakika bir şeyler alalım. Doğrama tahtası varmış bir de. Abi ben buradan çıkıyordum ya. Çok iyi hatırlıyorum. Buradan çıkıyorduk ve... Evet tamam güzel. Şuradan çıktıktan sonra... Evet. Güzel. Güzel de. Burada ne yapıyorduk? Wilson gelme lan sakın. Wilson geliyor. İnşallah beni görmez. Hadi lan Wilson, git işine bak. Ne olur git işine bak. Bak bizim de işimiz var burada. Aa, yan taraf. Çatı var. Ha pardon, yan evin çatısıymış o. İşimize yaramayan bir bölge. Şuradan da buraya atlarmışız. Wilson orada bug'a girdi galiba. Burada bir şey var. Kumanda.
Oh hey.
Lan. Oo. Ee, bunu nasıl alacağız?
Aha. Şurada asansör. Asansör varsa buton da vardır. Bir dakika. Şunu bir alalım yanımıza, kovayı. Evet, asansör. Şimdi dur. Tamam, çok güzel. Şu asansörü aşağı bir indirelim geri. Arkadaşlar pek göremeyebilirsiniz ama idare eder bir şekilde. Lan abi. Üst üste koyacağız şöyle işte. Altı üstü. Evet, şunu da üstüme koysam şöyle. Olmuyor. Bir atalım şuraya. Olmadı. Arkadaşlar yapmam gereken şu. Orada bir buton var ya, onu aktif etmemiz gerekiyor. Şunu bir çekelim abi. Aa, şemsiye buldum lan. Şemsiye işimize yarar. Bir, bir de bir de ne gerek? Şunu atsak. Oha. Hadi bakayım. Hayırlı işler. Huu, zamanlamam çok güzel arkadaşlar. Market bölümüne geldik. Bahsettiğim gibi e, dört beş ay önce oynadığım gibi aynı. Bu bölümde de bir sonraki videoda devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın, tamam mı? Ben de şuraya bir geçmeye çalışayım. Burada neler alacaktık?
D thirty-three to counter seven, please. D thirty-three to counter.